İslam'a yönelik sert eleştirileri ve zekice görünen ama ön yargı yüklü sorularıyla ünlüydü. O bölümün konuğu sıradan biri değildi. Beyaz sakallı yaşlı bir şeyh. Vakur bir duruşa sahipti ve gözlerinde derin bir kararlılık vardı. Batı'daki en önde gelen İslam alimlerinden biriydi. Konuşma yeteneği yüksek ve tevazu doluydu. Richard alıştığı gibi provokatif bir gülümsemeyle konuşmayı başlattı. Bugün konuğumuz bir milyardan fazla insanın inandığı İslam dinini temsil ediyor. Basit ama yıllardır cevabını bulamadığım bir sorum var. Şeyh Davud, Allah neden Gazze halkını kurtarmıyor? Aç ve kadınları katledilen çocuklarının, enkaz altındaki yaşlıların dualarına neden cevap vermiyor? O güçlü ve merhametli değil mi? Neden milyonlarca Müslüman dua ediyor, oruç tutuyor ve ağlıyor ama hiçbir şey değişmiyor? Allah nerededir? Neden onları korumuyor? Stüdyo adeta dondu. Kameramanlar ve teknisyenler bile hareket etmeyi bıraktı. Herkes şeyhin bu soruya tereddütle cevap vereceğini, sinirleneceğini ya da kaçacağını düşündü. Ancak Şeyh Davud sadece gülümsedi ve sakin bir şekilde konuştu. Sorunuz derin ama eksik bir bakış açısına dayanıyor. İyi dinleyin, size net bir şekilde cevap vereceğim. Önce Gazze halkının neden sınandığını, neden dualarına rağmen koruma bulamadıklarını anlattı. İlk olarak musibetler Allah'ın bir sünnetidir. İnananları sınamak, doğruluklarını göstermek için. Musa denizde sıkıştı. Yusuf kuyuya atıldı. Muhammed Mekke'den sürgün edildi ve halkı aç kaldı. Hak her zaman anında galip gelmez. İkincisi, zaferin şartları vardır. Sadece doğru olmak yetmez. Gerçek bir inanç, birlik, toplumsal doğruluk ve günahlardan tövbe gereklidir. Allah şöyle buyuruyor. Eğer Allah'ın yolunda destek olursanız, O da sizi destekler. Kendi ruhumuzda, ahlakımızda ve toplumumuzda Allah için zafer elde ettiğimizde O bunu gerçek hayatta da gösterir. Üçüncüsü, zaferin gecikmesi yokluğu anlamına gelmez. Bunun hikmeti vardır. Bazen Allah inananların kalitesini ortaya çıkarmak, münafıkları açığa çıkarmak ve ümmetin farkındalığını artırmak için geciktirir. Dua ise ihmal edilmez. Üç şekilde gerçekleşir. Hemen verilir, daha büyük bir kötülüğü önler veya ahirete saklanır. Dördüncüsü, güç ve zaferin ölçütleri farklıdır. Siz gücü silahta, medyada ve günlük olaylarda görürsünüz. Bizse gücü inançta ve prensiplere bağlılıkta görürüz. Bir insan dik durarak ölüyorsa, teslim olmuyorsa bu gerçek bir zaferdir. Beşincisi, sınavlar ve zorluklar kalpteki samimi ve münafık olanları ayırt eder. Tarih boyunca zalimler er geç düşer.
Firavun, Nemrut, Hitler, Sharon örneklerinde görüldüğü gibi zulüm daim değildir. Altıncısı, gerçek zafer Allah'ın desteğiyle gelir ve bazen nesiller alır. Sabır ve kararlılık gerektirir. Yedincisi, Gazze kazandı. Düşman kararlılıklarını kıramadı. Çocuklar hala Allahu Ekber diyor. Anneler kefen giyip cennette buluşacağız diyor. Bu sizin anlayamayacağınız bir zaferdir. Sekizincisi, Allah'ın vaadine inanmak. İnanan bilir ki sınav zaferin ön hazırlığıdır ve Allah sözünden dönmez. Sadece sabretmeli, kararlı olmalı ve çalışmalıyız. Richard cevap veremedi. Yere baktı. Gözlerinden yaşlar süzüldü ve boğuk bir sesle "Bunu hiç böyle düşünmemiştim. Şimdi ne söyleyeceğimi bilmiyorum." O anlar stüdyoda sessizlikle karşılandı. Yönetmen acil yayını kesmesini emretti ama iş işten geçmişti. Milyonlarca kişi videoyu izledi, sosyal medyada patladı. Bir Müslüman şeyh Amerikan sunucusunu canlı yayında ağlattı. Günler geçti, sosyal medyada tartışmalar sürdü. Uluslararası kanallar tekrar tekrar görüntüyü yayınladı.